Evet arkadaşlar, Bengallerimizin yavrularının son durumuna bakacağız. Şimdi yavaşça 3 yavrumuz vardı. O maşallah. Üçü de gayet iyi, sağlıklı gözüküyor. Babaya çekmişler. Babamızı da gösterelim. Baba da tam siyah değil, kahverengi gibi. Kahverengi siyah karışımı. Burada da parrotlarımızın yumurtalarına bakın. Evet, dişimiz de geldi. Bakıcımız. 3 yumurtamız var. Şuradan bir tane alıp doluluk testi yapalım. Baktım, ışığı çaktım. Dolu ama size gösteremiyorum. Ben az önce bakmıştım ışıkta. Gayet sağlıklılardı. Yavrular içeride kıpırdıyordu. Arkadaşlar, daha fazla rahatsız etmeyelim. Girsinler yavrularına baksınlar.